Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlere çok güzel bir video çekiyorum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz karakter Balenciaga kostümü. Balenciaga'dan Ramirez kostümü. Bu Balenciaga kostümü yaklaşık bir saniye bakmam lazım, hiç emin değilim. Bu kostümler ta Chapter iki sezon sekizden beri gelmiyor arkadaşlar. Ben yaklaşık kaç üç yıldan falan belki fazla bile olmuş olabilir. Yani şu an Chapter altıdayız. Bunlar uzun süredir gelmiyor. Ben de bugün zaten izleyeceğiniz kesit yayından, yayında Balenciaga kostümüyle oynadım. Çok güzel bir video oldu. Umarım beğenirsiniz. Siz de yayınlarımızı kaçırmayın. Bu videoyu izledikten sonra akşam tekrar yayındayız. Tekrar yayında böyle eğleneceğiz, sohbet edeceğiz. Hatta beraber belki kreatif bile oynayabiliriz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Maçımıza geçelim. Çok kötü atladım kanka ya. Neyse dağınık bir yerlere atlayıp öyle rushlayacağım. Yapacak bir şey yok. Farklı yerlere atlayıp rushlayacağız. Nice lan. Yeni gelenler abi hoş geldiniz bu arada. Yavaş yavaş üç bin yüze ben doğru gidiyoruz. Ne yapıyor lan bu adam? Ne yapıyor oğlum bu adamlar? <laughs> Allah manyaklar ya. Minecraft videosu kanka bakarız ya. Bir tane atmıştım zaten. Evet fena izlenmedi ama aslında e, Uzay bak hatta bunu da sana söyleyecektim kanka. Minecraft kanka beraber One Block serisine başlayabiliriz hani. Belki bir One Block serisi gelir beraber Minecraft, haberiniz olsun. Sarabilir ama biz daha çok Fortnite videosu çekeceğiz. Yani Fortnite'ı çok başkalarının eline vermeyelim. Belirli sabit kişilerin arasında kalsın YouTube camiasında. Fortnite Türkiye'de en azından. Ben bu arada bu susturucuyu kullanamıyorum. Bırakacağım şimdi. Bırak abi şunu daha iyi kullanırım vallahi de. Yavaş yavaş da olsa Fortnite Türkiye'de cidden canlanıyor. Fall damage'i öldüm sandım kanka. Çok korktum. Arkadan birisi geliyor. Tamam ne yapabilirsin ki bana? Sen bir şey yapamazsın ama arkadaki çok fena bir şey yapabilir şu an. Tamam. Lütfen medkit falan çıksın. Bandajla uğraşmak istemiyorum o kadar uzun süre. Sanırım uğraşacağım. Olabilir kanka ya. Ya Fortnite Türkiye'de kanka hafiften böyle tekrar bir arttı bu yapılan güncellemelerle falan alakalı ama bu Türkiye'de PayPal'ın yasak olması kanka çok büyük sıkıntı. Spas var. Oo Gold Spas. İşte bu kanka. İşte bu. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Oo öldüm sandım. Allah kahretmesin. Çok korktum. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada beyler. Eğer keşften gören varsa kanalımıza bak bizi destekleyebilir. Fortnite Türkiye'nin sayılı kaliteli içerik üreticilerinden biriyiz. Ha bunu nereden buldun Combat? Sen Legendary Combat Pistol nereden buldun kanka? Güzel.
Yapma, korktum bir an. Hayır. Hayır, hayır, hayır yapma, hayır yapma. Yapma. Koniksan kanka. Seni var ya Koniksan. Lan nerede doğdum kanka ben? Oğlum doğduğum yere bakar mısın ya? Oğlum mükemmel loot'um vardı ya. Yapma. Of. Bu kim kanka? Saçma sapan Spiderman geldi öyle. Kanka ben neredeydim? Oğlum ben ta şuradaydım ya. Daha kötüsü olamazdı gençler. Vallahi bile daha kötüsü olamazdı. Mükemmeldik kanka. Çok güzel gidiyorduk. Neyse ümit kesmeyelim. Burayı lootlarsam. Burada çünkü şey de var. Fortnite gelişiyor evet kanka. Biz zaten gelişmeye devam ediyoruz. Tekrar döndük abi aktif olarak içerik üretmeye. Siz de eğer hala bakın son video like atmayan varsa direkt like atın merak bakın. Son video aranızda illa ki like atmayan vardır. Hem like hem yorum atın meğer. Çünkü o yorumlar ve like'lar çok önemli bizler için. Kanalımızın önerilmesi için. Çünkü yavaş yavaş YouTube tekrar bildirim atıyor çoğu kişiye. Bu da kanalımızın önerilme sayısını arttırıyor. Crosshair kanka ben şu an Crosshair kullanmıyorum valla. Oyunun kendi Crosshair'ına geçtim. Daha iyi oldum ne alakaysa. Bana Crosshair X yaramadı o yüzden. Ah benim burada spaslarım vardı. Her şeyimi almış. Her şeyimi yemiş namussuz. Yapma ya. Kan misterim şatlara bak. Delireceğim. Abi. Ciddi olamazsın, sonra öldüm. Yine Koniksan. Kanka ciddi olamazsın. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda bizi desteklemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.